Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Karşıya gidiyoruz. Bugün Kadıköy'e gidiyoruz. Gökdeniz buraya bir Kadıköy'e gidelim gelsin. Kadıköy'e gidelim.
Cihangir'e gidelim.
Yaklaşık bir 26 dakika yolumuz kaldı arkadaşlar. Bugün daha öncelerde çok almadığımız bir araba almaya gideceğiz. Bir Mini Cooper almaya gidiyoruz. Bayram değil, seyran değil. Bu iki galerici neden Mini Cooper almaya gidiyor? Fiyatı uyguna düştü. Gerçekten uyguna düştü. Arabamız Mini Cooper'ın en gırtlak paketi. Şimdi böyle özel arabalar, ağzına kadar dolu arabalar geldiği zaman ben özellikle kaçırmamak istiyorum. Çünkü gerçekten başka satıyor. Yani bunların çok fazla hastası var. Aman benim arabamda her şey olsun diyen çok fazla var. Bu arabada da Harman Kardonlar, özellikler falan havada uçuşuyor. 2022 model bir araba, lansman rengi bir araba, gırtlak bir araba. Arabaya diyeceğimiz bir şey yok. Gideceğiz, 3-5 kuruş bir pazarlık yapmak isteyeceğiz. Neticede Mini Cooper arkadaşlar, yani bir Megane değil, bir Clio değil, bir Sembol değil. Bunlar kadar hızlı satmayan bir araba. Rafta bir parça daha bekleme ihtimali olan bir araba. O yüzden biraz daha pazarlıkta direteceğiz. Arabada nasip olursa inşallah alacağız. Şimdi araç sahibini bir arayalım. Kendisinden daha önce de bir ticaretimiz oldu.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Gün?
İyilik vallahi, seni sormalı.
Allah razı olsun. Bu Mini Cooper için biz yolumuza çıktık. 25 dakika gösteriyor.
Tamamdır. Hayırlısıyla gelin, kazasız belasız.
Eyvallah. Arabada dediğin hariç bir şey yok değil mi? Yani şasisinde, podyesinde, direğinde kesin bir işlem yok.
Yok yok, onlar da arabada bizde zaten geçen BMW'de de yoktu. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok.
Aynen. Aynen. Ya Allah razı olsun BMW'den
Arabanın sadece İstanbul şeyi var. Ufak tefek sürtükleri var, o kadar yani.
ufak sürtük diyorsun.
Çok ufak ya canım.
Anladım. Yani şu an üzerinde bir şey var mı arabanın?
Ya boyasını aldırdım. Boya maya yok. Sadece dışarıdan ufak tefek bir iki tane, çok ufak bir iki tane göçük var, o kadar. Göçük düzeltme yaptırmadım o da satacağım diye.
Göçük var. Anladım. Bana kaportalık bir iş var mı peki? Göçük hariç.
Kaportalık yok, yok. O da sağ arka çamurlukta o kadar.
Hiçbir şey yok. Aynen. Sağ arka çamurlukta bir göçük var diyorsun.
Yani sürtme oldu, o yüzden. Başkası geldi bana sürtüyor.
Ha, sürtme oldu. Tamam mesele yok ya. Bunlar bizim için sıkıntı şeyler değil.
Aynen.
Tamam, 25 dakika görüşelim.
Tamam, anlaştık. Buyurun ki hayırlısıyla gelin bakalım.
Eyvallah, Allah razı olsun. Görüşürüz.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Acayip tatlı bir çocuk. Şu anda Kadıköy'e gidiyoruz. Birinci köprü, ikinci köprü. Hepsi kalabalık arkadaşlar. Biz de Avrasya'ya dalalım dedik. Sahil yolundan doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım araba denildiği gibidir. Umarım araba güzeldir. Umarım para kazanırız. Gelin şimdi hep beraber aracın başına geçelim. Arkadaşlar arabanın başına Gün'ün yanına geldik. Nasılsın Gün?
İyilik vallahi, seni sormalı.
Düğüne mi katılıyoruz Gün ya? Bu ne şıklık ya?
Yani işimiz gereği.
İşin gereği, anladım.
<laughs> Business.
Arkadaşlar Gün'ün harika bir Mini Cooper'ı var. Revelation paket. Bu Mini Cooper nedir?
Allah Mini Cooper
Direkt Cooper mıdır?
Tabiri caizse tabii sokak serserisi lakabıyla bizim gibi genç insanların rahatlıkla binebildiği, gezmeye çıkabildiği, gerektiği yerde 4 kişi bile rahat rahat gezebildiği güzel bir araba.
Anladım. Araba arkadaşlar tek kapı aslına bakarsanız, hani 4 kişi gezmek için A sınıfı bir araba değil ama her türlü işinizi görecek bir araba. Biliyorsun bunu biraz da hanımlar bazen tercih ediyor, bazen bekar erkekler tercih ediyor. Aile arabası diyemem.
Ay,
Yani aileye çok gelecek bir araba değil.
evin ikinci arabası, üçüncü arabası.
Evin ikinci arabası, üçüncü arabası. Ya tabii ki de birinci arabası da olmaya pek tabii uygun. Ama şöyle biraz dar yani. Hani muhabbet o. Videoya devam etmeden önce bugün işletmeniz için işinize yarayacak, size hem zamanınızı hem de enerjinizi nasıl daha verimli kullanabileceğinizi göstereceğim. Çünkü Odoo'nun proje yönetim uygulaması tam bir hayat kurtarıcı. İlk adım olarak bir proje panosu oluşturuluyor. Görevleri, kilometre taşlarını ve alt görevleri ekliyorum. Hepsine sorumlu atıyorum, deadline koyuyorum, öncelik belirliyorum. Etiketlerle de her şeyi düzenli tutuyorum. Sonuç, hiçbir şey karışmıyor. Herkes ne yapacağını net bir şekilde biliyor. Ekip kısmı da ayrı efsane. Odoo'da herkes ayrı görev üzerinde aynı anda çalışabiliyor. Ben bir şey yazarken ekip arkadaşım anında düzenleme yapabiliyor. Dışarıdaki kişilerle paylaşmak da güvenli. O yüzden proje paylaşımı da kolaylaşıyor. Bir de planlama tarafı çok pratik. Toplantılar, aramalar, hatırlatmalar hepsi anında takvime ekleniyor. Görevleri isterseniz Kanban ekranında sürükle bırak yöntemiyle yönetin. İsterseniz Gantt görünümünde zaman çizelgesi şeklinde izleyin. Ya da liste görünümü. Hangisi size daha rahat geliyorsa onu seçin. Ve en güzel kısmı Odoo'nun ilk uygulama ücretsiz teklifiyle proje yönetimine ömür boyu ücretsiz ulaşabiliyorsunuz. Sınırsız hosting ve destek hizmeti de yanında geliyor. Yani tam anlamıyla risksiz bir başlangıç. Kısacası Odoo sadece proje yönetimi değil, tüm iş süreçlerini tek çatı altında toplayan hayat kurtarıcı bir uygulama. Web sitesi, muhasebe, stok, yani aklınıza gelebilecek her alan birbiriyle entegre şekilde çalışabiliyor. İsterseniz diğer uygulamaları da ekleyip işinizi daha da büyütebilirsiniz. Benim tavsiyem vakit kaybetmeden Odoo proje yönetimini bir deneyin. Açıklamadaki linke tıklayın. İşlerinizi nasıl şeffaf ve daha düzenli hale getirebileceğinizi kendiniz görün. Arabanın rengi yeşil arkadaşlar. Bunlar da lansman rengi. Fabrikasyon çift renk. Yani görüyorsunuz şu tabanımız beyaz, yeşil. Ayna kapaklarımız yine beyaz. Sen kaliperlere bir dokunuş yapmışsın. Arabayı çıkartırken gördüm.
Tabii.
Kaliperler de beyaza boyanmış. Normalde böyle bir şey yok tabii ki. Güzel olmuş. Arabada hata boya ne var Gün?
Araba dışarıdan boya ve hata olarak hatasız. Boyasız, sadece ufak tefek sürtmeleri, ufak tefek göçükleri var.
Hatasız, boyasız.
Ben zaten alabildiğimi al.
Tamam.
Onun dışında kaportasal olarak bir şey yok. Sadece yürüyen de ufak tefek değişikliklerimiz var.
Tamam. Şimdi göçüklerden biri burada, kaputta.
Tabii.
Tamam. Bu kaputtaki göçüğü gördüm.
O. Çok ufak. Kaput PPF var zaten. Ama yani ona bir şey yapamıyorum.
PPF'i göçük tutmaz. Yani yapacak bir şey yok.
Boyasını almadı ama.
Boyasını almaz. Göçüğüm var ama.
Biliyorsun kaput boyası malum.
Tabii tabii sıkıntı oluyor.
Onun dışında arka tamponda çok ufak bir sürtük var ama hiç belli bile olmuyor yani, öyle söyleyebilirim sana.
Bakalım. Tamponda mı var sürtük?
Bak şurada bak görünüyor göre.
E sen bana çamurlukta dedin.
Ha, çamurlukta göçük var dedim.
Ha, arka tamponda sürtme dediğim bu mu?
Onun dışında sürtme vardı. Tabii.
Sıkıntı yok. Ben bunu bir tükürüklesem silerim.
Sürtme <laughs> yıkama ekipmanları satan sensin. Bana vermediğin için yıkayamadım arabayı. Pis getirdim.
Aşk olsun. Şu an kış olduğu için satış durdu.
Doğru.
Yazın tekrar devam ediyoruz. Ben sana koli yollayayım.
Olabilir.
Sana yine yaptırayım, sana özel yollayayım.
Ben bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, sana kalmış.
Yo yo, yollayacağım.
Tamam.
Göçüğüm bu. Şurada bir gamzemiz var.
Ufak tefek gamzem var ya.
Ha, şurada bir gamze, Buse ne dersen artık. Başka bir şey var mı arabada? Var. <laughs> Belli ki var, gidiyoruz. Bakayım abi. Şundan bahsediyoruz.
Tabii.
Evet.
Adam geldi kapımdan itibaren böyle sürtmüştü. Kapıyı aldırdım. Kapıda göçük yok. Ama burada malumumuz.
Bu biraz daha ezilmiş içeriye doğru.
Evet. Bir de ya şuradan baktığında belli oluyor. Bak şurada kafanı bir oyna. Şöyle bir sol sağ yap.
Gördüm.
Orada bir şeyim var.
Şurada da bir minicik.
Tabii.
Çok ufak tefek şeyler.
Şurada bak bir düzlük var, görüyor musun?
Tamam, bunlardan bir şey olmaz. İstanbul arabası.
Ben söyleyeyim, aynen öyle.
İstanbul arabası. Yani 2-3 tane gamzem var. Arabada hata, boya hiçbir şey yok.
Yok.
Tramer ne var?
180 lira o solda.
Oha!
Aa.
180 bin lira mı? Hatası boyası arabada 180 nereden girdi?
Yeni tarihli olunca yapacak bir şey yok.
Tamam, yeni tarihli.
Süspansiyonu, sol ön far değişmedi.
Far değişti mi? Tamam, nereden geldi bu?
Kornam değişti. Turbo radyatörü onarım görüldü. Şu ufak tefek işte bir kusur oldu.
Arabanın önünü alttan vurdun.
Şurada bir mantar ufak bir bizi.
Mantara vurdun.
<laughs> Evet.
Radyatör hortumunu deldin.
Evet.
Kornayı değiştin. Bir de
Onun dışında lastiğinde biraz şunu geriye attığı için süspansiyonunda ufak tefek değişiklikler yaşandı tabii.
süspansiyonlar değişti. Anladım. Ya ufak bir kazadan talihsiz 180 bin lira girmiş. Bu da yeni tarihli ve servisinde yapılmış olmasıyla alakalı. Yani zaten 180 bin liranın emin olun ki 100 bin lirası işçiliktir. Öyle yazıyorlar. 80 bin lirada artık tamponlar çok pahalı, radyatörler çok pahalı. Hani pahalı, süspansiyonlar çok pahalı. Hepsini de fabrikasyon sıfır değiştirseniz 180 bin lira gibi bir tramer hatasız boyasız arabaya çıkıyor. Ya arabanın ben sana şey söyleyeceğim. Tam kaportada boya yok. Tamponun da değişmiş olması benim için önemli değil. Arabanın airbaglerinde bir işlem var mı?
Hayatta yok.
Şasisinde bir işlem var mı?
Bulamaz.
Kulesinde podyeler, direkler, mermi mi?
Jilet.
Jilet diyorsun. İnanıyorum sana.
Makine.
Sen ne diyorsan odur. Bir bagajına falan bakabilir miyim arabanın?
Eyvallah. Yani bakabilirsin abi. Artık senin araban sayılır.
Lastiklerimiz iyi bu arada. Pilot Sport 4 var. İyi bir markanın iyi bir lastiği. Lastiklerinde şu an durumu iyi. Lastik istemiyor araba. Yani biraz göçükler var işte. Onu belki bir pazarlığa dahil edebiliriz.
<laughs> En küçük yeri burası. <laughs>
<laughs>
Ben sığıyorum ama. <laughs>
Bu neymiş ya? Bagaj arkadaşlar gerçekten hani ufak. Böyle arka altına da bir göz yapmışlar ama yine yoktan iyi.
Tabii.
Buraya da bir şeyler atılır.
Sana şöyle söyleyeyim. Ben buraya neler sığdırdım inanamazsın.
Arka koltuklar yatıyor değil mi?
İkisi de bu ayrı bu ayrı olarak yatıyor.
Değil mi? Şuradan mı yatıyor?
Tabii. Orayı
Bak şurada çok güzel bir başlık yapmışlar. Şunu şöyle çekiyorsunuz. Arka koltuğu yatırıyorsunuz. Şu şekilde. Ya arka koltuklarına yatarsanız iki koltuk ve bagaj şeklinde kullanabiliyorsunuz.
öyle olunca 1000 litreye yakın bir yükleme hacmin oluyor.
1000 litre bence birazcık aşka geldi.
Yok şey için söyleyeyim. Ben bu arabada kasa kasa meyve kasaları olur ya.
Hı hı.
Onları bayağı topladım. Bayağı 800-900 litrelere yakın yani.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim, bu arabanın içi komple 1000 litre yoktur. Öyle söyleyeyim sana ya.
Olabilir.
Evet, onu bunları yatırırsan 500 litreye yaklaşır mı?
Ben tahminimi söylüyorum.
Yaklaşır. Evet, bence de öyle. Elektrikli bagajımız yok yani, bu arabada olmasını isterdim.
Ben de.
Elektrikli bagaj. Çünkü en fullü bu yani. Bundan Resolution'dan daha dolu bir paket var mı?
Yok, Türkiye'ye daha dolusu gelmedi. Bir kere özel 2020'lerde bir getirtebilenler oldu. O da zaten kasa makyaj gördü ya, bu kasaya geçti.
Hı hı.
Bu üçüncü makyajı kasanın.
O eski kasasında var.
Bir eski kasasında head-up'lı gelen versiyonu var. Yine ama elektrikli bagaj yine yok.
Anladım.
En fazla bunun bir üstüne bir head-up geliyor, o kadar.
Ya ben elektrikli bagaj en azından bu kalemde bir araba için istiyor yani.
Onu takabiliyorsun.
Bu 2022 model, yani sıfır satış fiyatı 3 milyonun üzerinde olan bir yer.
Tabii. 5 kapılarında bile yok. Hani kupeye özel bir şey, tek kapıya özel diyeceğim. O da değil.
Hı hı.
5 kapılarında da yok.
Bir anahtarı verir misin sen zahmet?
Buyur canım.
Yedeği var mı?
Var evde.
Arkadaşlar yeni mini anahtarımız da burada. Yedeğini alacağız ama değil mi evde?
Yok canım, bende kalsa arada alır bir de.
<laughs> Şey gibi, arabayı burada şu paraya bırakır giderim. Tamam da abi yani geri gelirsin değil mi satış işlemleri için?
<laughs> Para nerede? Müşteride.
Anahtarsız giriş.
<laughs> Var.
Heh. Bana bunlarla gel ya.
Bas tuşa. Heh.
Hı, tamam eyvallah. Elektrikli koltuk aramıza katılır mı?
Yani ya bu sene değil <laughs> ama <laughs> bir sonraki senesinde katılıyor.
Abi bu tek kapılarda elektrikli koltuk işinden vazgeçmelerinin bir sebebi var mı bilmiyorum. Spesifik bir sebebi var mı bilmiyorum ama vazgeçtiler.
2025'lerinde geldi.
2025'lerinde geldi ama 2022, 23, 24'lerde maalesef yok.
Yok.
Direksiyon ısıtmamız var.
Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, Harman Kardon.
Koltuk ısıtmamız var, Harman Kardonumuz var. Bu arabanın dolu özellikleri bunlar. Yani Türkiye paketinden senin arabayı ayıran özellikler.
Tabii. Bambaşka <laughs> İlhan abi.
Ya şimdi Türkiye paketi ben çok aşağıdan girdim.
<laughs> Orta paketi Çili, bir üstü ikonik.
Çili değil mi bunun bir orta paketi?
İkonik bile tam bile daha dolu bir araba bu.
Tabii Resolution en fullü. Arkadaşlar şimdi bu arabalarda birazcık Mini Cooper'ı tanıyalım. Türkiye paketi var. <laughs> Cehennem gibi boş.
<laughs> Evet.
Hiçbir şey yok yani. Ülkeye bir en boşunu getiriyorlar.
Ama öyle zaten.
Çililer var. Çililer'de ne ekstra var Türkiye paketine göre?
Çililerinde biraz daha işte koltuk rekora koltuklara işler dönüyor.
Rekora koltuk geliyor. Yine koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma muhabbeti yok.
Evet. Bir de bazı Türkiye paketlerinde bile şey var. Direkt ekran yok. Teyp olarak geliyor bazılarında.
Evet.
O standart haline gelmiş oluyor. Onun dışında yine o şekilde hareket ediyor.
Ya arkadaşlar Chili var, Iconic var, Resolution var. Resolution'dan şu an Türkiye'de ilanda olan sadece 6 araba var.
Ama kupesinden bir tane bile yok.
Kupesinden bir tane bile yok.
Bu 3 kapılıdan Türkiye'ye 4 tane giriş yaptı.
Aynen doğru. 3 kapılıdan hiç yok. Unik bir araba. Allah nasip kısmet ederse almak istiyoruz. Bizim satabileceğimiz bir araba. Çünkü ya şöyle söyleyeyim sana.
Kitlen bir şey yok.
Ya hem kitlen müsait hem de bunu almak isteyecek çok arkadaş olacaktır. Dolu dolu Mini Cooper bulmak gerçekten zor. Hani sunroof'um var, koltuk ısıtmam var, direksiyon ısıtmam var, Harman Kardon ses sistemim var. Yani şunları bu arabanın üzerine koyup da 2 milyonun aşağısında bir fiyat istediğin zaman satarsın yani. Yani muhabbet bu.
Satıyorsun. Bu arabalar çok keyifli arabalar. Sadece pazardaki yerini bunun en yakın rakibi bir hem motor hem şase olarak Yürüyen olarak da aynı şekilde.
Aynen.
En yakın rakibinden bile şu anda nereden baksan 800-900 lira daha ucuz.
Bu arabayı 2022'de sıfır mı aldın?
Yok, ben bu arabayı 2023'ün ocağı, 2024'ün başı gibi 1 milyon 600 liralara almıştım.
1 milyon 600 bin liraya satın aldın.
Ama o zaman hatasız, boyasız, tramersizdi tabii ki.
O zaman hatası başı tramersizdi. Şu anda enflasyon oynadı. Şu anın sıkıntısı bu. <laughs> Biz bu arabanın başına arkadaşlar gün bizi 1 milyon 650 bin liraya çağırdı.
Hatasız.
İlanlarına baktığım zaman zaten 1 milyon 900 civarından açıyor. O da iki kapılıları. Yani 1 milyon 850, 1 milyon 900 civarını açıyor. 1-2 parça boyadılar. Ben yine bu arabayı 1-2 parça boyalı sınıfına koyacağım hatasız boyası olmasına rağmen. Çünkü trameri çok yüksek yani.
Senin takdir. Tabii.
Tramer çok yüksek, hatasız boyasız. Önemli bir şey yok ama tramerde 180 bin olunca insanlara da bir ikram yapmak gerekiyor fiyatta.
Tabii.
Hatasız boyasızlarına yani tamamıyla tramersizlerine de 2 milyonun birazcık üzerinde yazmışlar. Yani sen de bunda pazarlık yapacağız. Ciddi bir pazarlık isteyeceğim bu arabada.
İste bakalım isteyebildiğin kadar.
Vallahi istediğim kadar değil mi?
Kılıcını çıkar. Benim kalkanım var, haberin olsun.
<laughs> Şimdi kılıcı çıkar derken böyle yanlış bir şey olmasın.
<laughs> Estağfurullah canım.
Yani şimdi YouTube'da yani farklı bir platformda değil.
Şey çıkar göster de yok.
Ha, yok yok, çıkartıp göstermeyeyim hiç.
Yok.
Tamam, arabayı ben beğendim dışarıdan.
Tamam.
Hatasız boyasızına da kefilim. Eksper raporunu da gördüm. Bu arada günden gelmeden önce bir eksper raporu istedim. Zaten güne de güveniyorum. Günden daha önce de bir 4 kupe aldım. O yine airbagleri patlak bir arabaydı. Gün bana dedi ki bu arabanın airbagleri patlak. Yani her arabanın mesela edeceği fiyat vardır. Satıcının dürüstlüğü benim için çok önemli. Gün çok dürüst bir satıcı. Arabada ne var ne yoksa söyler. Ben bu göçüklerin yarısını görmezdim. Ben de miyop ve hipermetrop ve astigmat. Yani üçü paket şeklinde var. Hani baştan söyleseydik değil mi?
Baştan söyleseydin ya. <laughs>
Güzel bir araba. İnşallah almak nasip olur. Bir iç özelliklerine de bakalım. Zaten burada çok sürüş yapacak bir alanımız yok. Ortamda bir içini incelesin. Yanık yırtık bir deforme var mı diye baksın. Neticede sen de ikinci el almışsın.
Ya unutmadığım bir şey, tam unuttuğum bir şey var, o aklıma geldi. Şurada şimdi buradan bakınca gördüm. Ben burayı boyadım bak.
Şey boyadım derken şey.
Kendim boyadım bayağı fırçayla.
Yani buradaki şeyden mi?
Evet.
Ojeden mi bahsediyorsun?
Evet, oje değil o. Arabanın boyasını boyacıdan aldım. Sulu boya fırçasını aldım, kıl fırça. Onunla
Benim var ya yani rötuş yapmışsın. Boyadım fırçayla deyince kalbime bir indi.
yok.
Ondan sonra şimdi bak yeni fonksiyonlarım yerine geldi.
Ama bak ben grafik tasarımcıyım. Çok güzel boyarım. Onu da söyleyeyim yani.
Grafik tasarımcısı.
Evet. Çok güzel boyarım yani.
Bu videonun kapağını sen yapıyorsun o zaman.
<laughs>
Dur bak hemen çek bizi. Emirhan. Tamam, bunu videodan alırız.
Ne haber Gün, nasılsın?
İyilik vallahi, seni sormalı.
İyi vallahi çok şükür. Senin BMW inanılmaz istediler ya geçen aldığımız.
Ha, çok talep vardı ya ona.
Ya araba hatasız boyasız olsa bu kadar istenmezdi, öyle söyleyeyim.
Mutluydu.
Ne kadar ağır hasarlı, <laughs> ne kadar airbag'i patlak araba varsa seviyorlar. Tabii fiyatı makuldü. O yüzden de biraz.
Bir de o araba makine bambaşka bir şeydi. Şimdi bu dediğin gibi biz o videoda bir 418'den bahsetmiştiniz ya.
Hı hı.
418'de aynı motora sahip bir araba bu. O 420 dizel 205 beygir falan filan deli dehşet bir arabaydı.
Evet. Bir de o zaman siz sıfır almışsınız, en dolusunu almışsınız. O power kitler, karbon detaylar falan hiçbir BMW'de yoktu yani.
Cillop.
Zaten dış rengi Estoril, renk mavisi halk tabiriyle <laughs> özel. Siz zaten fark ettim ki boş araba almıyorsunuz. Hep en dolusu, en fullü, en özeli, ülkeye 3 tane geleni. <laughs>
Ya bu elimden geleni yapıyorum. Şimdi ne kadar sen özel bir araba alırsan müşterileri de o kadar özel oluyor yani. Şimdi onu şey yapamayacağım.
Eyvallah. Bak adam burada bile bize pas atıyor yani.
<laughs> Rica ederim, ne demek.
Eyvallah, sağ olasın. Günde zaten bir ticaretimiz oldu dediğimiz gibi BMW 4'ünü aldık. Ardından bu Mini Cooper'ı da zaten o zaman konuşmuştuk ama keyifle biniyorum dediğin için bir şey yapamadık.
Keyifli.
Yani adam keyifli arabasına biniyorsa ne para öderseniz ödeyin alamıyorsunuz bazen. Ama şimdi <laughs> ederinden düşük ödeyerek, çünkü para kazanmamız lazım. Bu arabayı almamız gerekiyor. Çünkü gün artık bu arabadan sıkılmış, binmiş, tadını almış.
Yani tabii.
Yeni heyecanlar arıyor, yeni araba alacak. Yeni araban ne?
Yeni araba şu an 1.18 düşünüyorum. Hani aynı motor, aynı şanzıman ama artık hani 3 kapılı araba bana yetmiyor bazı, bazı koşullardan kaynaklı.
4 kapıya geçeceğim diyorsun.
Yani bir 4 kapılı olsun, büyük olsun. Hem de satarken de az zarar edeyim de istiyorum.
Tabii BMW 1.18'i her türlü satarsın.
Ben şimdi bunu kaça aldım? Kaç yıl geçti, kâr etmedim. Size şimdi 650 gibi rakamlarda sizleri konuşuyoruz yani.
Bazen şey oluyor mu? Battaniyenin altında lan altın alsaydım şu an 5 milyonum olacaktı falan.
Ben altınımı aldım. Ben altınımı sakladım.
Aldı mı? Tamam, o zaman sıkıntı yok.
<laughs> Altınımı sakladım.
Hem altında hem araban varsa sıkıntı yok.
Var. Allah'a şükür.
Ama bazen de altını bozup araba aldığın zaman tatlar kaçıyor.
Allah'a şükür. Tabii.
Arabanın piyasası aynı. Altın uçmuş gitmiş.
İşte pazarlığı şimdi siz ben yaparken para altında, size onun tadı <laughs> size kalmış artık.
Tamamdır, onu ayarlayacağız.
Sizde kaçacak.
Sıkıntı yok. Ya buraya arabayı öldürmeye gelmedik. Araban değerli, güzel bir araba. Sadece yeni kayıttan olduğu için ufak bir hasardan 180 bin lira tramer var.
Gerçekten.
Tabi bazı insanlar tramere takılıyor, bazısı nedenine takılıyor.
Gerçekten öyle.
Yani nedeni de çok basit. Radyatör, işte bahsettiğimiz gibi süspansiyon, yayı ve tamponla birlikte ve bunları işin finalinde serviste yaptırıyorsanız böyle bir tramer kaçınılmaz oluyor. Kazalı fotoğrafı var mı bu işlemin?
Var var. Olmaz mı? Var. <laughs> Çok güzel var.
Tamamdır. O zaman ekranda da kazalı fotoğrafımız çıksın. Şöyle bir kaputu açalım. Zaten göz farlarımız, Mini Cooper'ın imza hareketleri, her şeyi yuvarlak yapmayı seviyorlar.
Evet.
Kaputun içine kadar yeşil detaylarla boyamışlar. Arabanın tam rengini şu an gölgede anlayabilirsiniz. Tatlı bir rengi var. Zaten bu dörtlerdeki, bu dört kuplardaki yeşille aynı sanki. Koyu yeşil değil mi?
Değil diye. Bir tık daha koyu bu. Bir tık daha koyu tabii.
Bir tık daha mı koyu? Ama bu yeşili kullanmayı seviyor BMW grubu. Zaten aynı grup arabalar.
Ben de seviyorum.
Aynı motor bahsettiğin gibi. 1.5 benzinli, 136 beygirlik motor. Bu motorlar güzel ama tadında yani İstanbul trafiği için. Kaput ayaklarında falan herhangi bir oynama yok.
Ayar yaptırdım sadece, o kadar.
Araba zaten boyasız. Sadece ayarlar var. Şurada da göstereyim. Şu üsttekiyle mesela ufaktan oynanmış. İster istemez tampon kazalarında kaput ayarı gerekiyor. Alttakiyle de ufak oynanmış. Üsttekiyle de ufak oynanmış. Tabi burada bakacağımız arabanın mikron değerleri. Boyanmış mı boyanmamış mı? Sadece ayar mı? Çünkü orijinal kaputu değişmemiş.
PPF var kaputla zaten.
Ama oynandığı belli yani. Ayar var kaputta.
Ayar yaptırdım. O kaz dediğim bahsettiğimiz kazadan sonra şuradaki ayarla şuradaki ayar bambaşka oluyor doğal olarak.
Evet. Evet, İlla ki kayar. Bakımların hepsi servis bakımlı mı?
Full servis ekranda görünüyor.
Full servis bakımlı. İyi niyet garantisi zaten devam ediyordur.
Devam.
En son bakımı ne zaman yapıldı?
2 hafta <laughs> falan önce.
2 hafta önce mi?
Motor kulakları değişti. Motor kulakları bu arabanın çabuk bitiyor. Titrek bir motor olduğu için.
Evet.
Onun dışında yağ, suyu, polen filtresi falan filan yapıldı.
Her şey yapıldı diyorsun.
Tek ben burada spor hava filtresi kullanıyorum.
Güzel de bir lastik koymuşsun arabanın üzerine.
Tamam.
Spor hava filtresi olduğu için hava filtresi doğal olarak değişmedi.
Hı hı.
Ama ben de spor hava filtresini takmadan önce koyduğu filtre var ama onun durumunu bilmiyorum.
Spor hava filtresinin arabaya faydası ya da etkisi nedir bilmeyen arkadaşlar için?
Hemen şöyle kısa özet bir şekilde söyleyeyim. Spor hava filtresi normal hava filtresine göre daha fazla hava alır. Toz mikron ayrımı daha az olur ama aynı zamanda daha çok hava alabildiği için bir turbo sesleri, wastegate sesleri gibi sesler bizim kulağımıza daha çok gelir. Bir arabanın motorunu, hava akışını rahatlattığı için araba daha az sesli ama aynı zamanda gaza yüklendiğinde daha güzel bir sesle bizim kulağımıza bir tını sağlar.
Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yani bana sorsanız spor hava filtresi mi, normal hava filtresi mi? Ben derim ki uygun olan tak. Yani genelde araba kitlesinde ya böyle arabayı çok seven, her şeyiyle filtresinden tutun kokusuna kadar uğraşan insanlar olur. Bazıları da ya uygun olanı tak, zaten yarın öbür gün satarız, bizim girmesin maliyetler diye. Çünkü lastikte de öyle. Sen mesela işte sportta özeldir, run flat'te bahsediyorsun. Adam diyor ki en uygununu tak. Bu sefer yandan yırtılma oluyor, şey oluyor. Tabii ne kadar ekmek o kadar köfte ama arabayı edince masrafta tadın kaçıyor 2 gün sonra satınca. Arabanın üzerinde gidiyor ister istemez.
Yani İstanbul'daki kullanıcılar Türkiye için diyebilirim. Ekonomik koşullar yüzünden adam gidiyor diyor ki şu lastiği tak ne olacak?
Tabii.
Ama halbuki senin bu arabayla kaza yapmamanı sağlayan tek şey bu lastik. Çünkü yere seni tutan tek şey bu. Yani
Kesinlikle haklısın. Lastik konusunda ben de hassasım. Yani sadece o şekilde bir mizah yaptım ama lastik arabanın yere değen tek yeri bahsettiğin gibi. Fren mesafesinden tutun arabanın hızlanmasına kadar etkileyen bir unsur. O yüzden lastik konusunda biraz daha dikkatli olun derim. Arabanın kaputunu açtık. Ufak oynamalar, ayarlar var. Harici bakımlarımız yapılmış. Biraz sert bırakıyorum. Naif bırakınca genelde kapam.
çok ağır bir kaput bu. Merak etme.
Evet. Bir de arabanın içine geçelim. Arabanın içinde bir yanık, yırtık, deformemiz var mı? Çünkü bunun özel koltukları var.
Ben sigara içmem. Sigara içmediğim için içeride de içirtmem. Yanık yırtık bulamazsın.
Güzel. Güzel. Koltuklarımız arkadaşlar araba dolu paket olduğu için zaten Resolute detayları her yerde mevcut. Aynı şekilde hem yarı deri koltuklar hem de yarı kumaş sarı renkli koltukları var. Bu da bir imza hareket.
Hasır desen.
Hasır aynen. Ortası hasır kumaş, yanları deri. Zaten Resolute paket olduğu için en fullü bu detaylar hem burada hem direksiyon üzerinde mevcut. Onun haricinde zaten ekranda dolu, CarPlay ile hayalet göstergeli, harman kardonlu, koltuk ısıtmalı, direksiyon ısıtmalı, dolu dolu bir araba. Yani en özellikle alabileceğiniz Mini Cooper bu araç. Doğru değil mi Gün?
Tabii bu hatchback olarak 3 kapı olarak Türkiye'de neredeyse 4, 3 yani 3. 4. falan yani. Çok müthiş bir araba. 4 tane girdi.
Geçen de bir A3 videosu çekiyoruz. Araba da boş paket. Arabanın tuş takımlarının yerinde tuş yok. Dümdüz <laughs> plastik var. Ben de onu eleştiriyorum. Arkadaşlar da yazmış ki o zaman git dolusunu al. Ya A3 alıyoruz. Tuş takımını koyma bari. Boş tuş takımı var.
Niye?
Ben de eleştiriyorum diye adam bana diyor ki git dolusunu al. Ya kardeşim para ödeyerek bir şeyleri satın almayalım. Yani aldığımız arabada A3. Bir de eski kasası gerçekten çok kötü. Çok boş. Yeni kasasında mesela niye güzel yaptılar? Ekranlar olsun, tuş takımlar olsun. Demek ki yapılabiliyor. Yani Türkiye'de zaten genelde yurt dışlarında Amerikan paket, İngiliz paket arabalar vardır. Onlar mesela imza hareket arabalardır. Ne olur? İşte kırmızı, mavi, beyaz bayrak detayları olur. Mesela bu arabanın da kendisinde İngiliz stop detayları mevcut bayrağından kaynaklı. Türkiye denildiği zaman Türkiye paketi.
Ya insan diyor ki bir özel bir hareket vardı. Türkiye paket dediği zaman düşük motor.
Zır boş. <laughs>
<laughs> Ölüm boşluğu. Yani Türkiye'ye gelen arabalarda bu var biliyorsun. Tesla'larda da aynı şekilde. İçini boşalt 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 vergiden uygun olsun diye.
Sorma ya.
Yine arabalar bomboş. Yani Türkiye paketine baktığın zaman her arabada boş geliyor bize.
Tabii.
Ben bunu eleştiriyorum. Sen eleştirmesen, ben eleştirmesem ülkeye getiren de markada arabalardaki özellikleri boşaltır. Sadece direksiyonu ve lastiği olan arabalara bineriz.
Tabii. Aynı şekilde.
Ya senin araban özel zaten rengiyle, çift rengiyle, paketiyle, ayrıyeten zaten iki kapı oluşuyla.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bagajı da sayıyoruz, 3 kapı diyebiliriz.
Highgate'i de var bizde bu arada. Bu R56'nın Highgate'i de var.
<laughs> Var mı?
Evet.
Oradan bayağı hakimsin sen.
Hala var, duruyor. Kabrio bir de o.
Güzel. Onu ne zaman satıyorsun?
Yani doğru parayı veren hayırlı olsun.
Ya bak sen ona demek ki hala binmeye devam ediyorsun. Doğru parayı verene hayırlı olsun diyorsan biniyorsundur. Sen yeni araba alacağın zaman uyguna verirsin.
4 kupeyi sen benden aldın.
Evet.
4 kupe kimin arabasıydı? Bir de abimin arabasıydı.
Evet.
Şimdi abim ona biniyor.
Tamam, inşallah abin de yeni bir araba aldığında onu alırız.
Parası olursa inşallah. <laughs>
<laughs> İnşallah. Şu anlık yok galiba.
Herkesin durumu var. O eve taşınıyor. Ben eve taşınmıyorum. Evimi kiraya veriyorum. Yeni araba alıyorum yani.
<laughs> Seninki daha keyifli.
Mantıklı. Abi önemli olan o keyfi kimle yaşadığın ya. Yani o da bambaşka bir konu.
Arabanın içinde mi? Ön koltukta mı en azından?
Ha genel olarak. <laughs> Bak cümle yanlış yere getirme. <laughs>
Ya her noktasında bir keyif alabilirsin. Yani valizini bagaja koyarsın yine keyiftir.
Tabii tabii.
O yüzden söylemek istedim.
Yok, o anlamda demiyorum ya. Arabayla gezmek, şey yapmak yani bambaşka bir keyif.
Keyifli keyif. Tabii canım. Ya sen arabalardan keyif alan bir insansın zaten, o fark ediliyor. Arabalardan anlıyorsun da. Şurada bir ekranımız mevcut. Genel anlamıyla yuvarlak. Ortasında dikdörtgen CarPlay harita kullanabileceğiniz. Burada yine yuvarlak bir hayalet göstergemiz. Direksiyonumuz, arabanın POV sürüşü, içeriden görünüşü bu şekilde. Sunroofumuz mevcut. Bu en azından dar bir arabayı ferahlatan bir detay.
Çift sunroof var hatta.
Evet, arabada çift sunroof dediğimiz, arkası cam tavan açılıyor mu?
Yok maalesef.
Arkası açılmıyor. Sadece arka alanı ferahlatmak için bir cam koymuşlar. Gayet güzel. Kup arabalarda lazım. Arabamız...
Direksiyonda bir hoodie detayımız var. Şurada da bir tane tokamız vardı.
Hocam bu sıkıntı.
Bekle.
<laughs> Aracımızda zurna dürüm bir el frenimiz var. Elektronik el freni bu arabaya yakışırmış o kadar doluluktan bahsettikten sonra. Burada bir tokamız var.
İşte kimle gezdiğin önemli derken bunu kastediyorum.
Evet, fark ettim. Mesaj alındı hocam. Vitesimiz üşümesin diye bir vites hudimiz var. Tesbihimiz var. Onun haricinde zaten anahtarın üstünde yine İngiliz bayrağı ve yağ detayları. Yedek anahtarını da alacağız inşallah. Araya sıkıştırıyorum bunu çünkü sen yedek anahtarı verme konusunda pek istekli değildin. Arabadan hatıra kalsın gibi davranıyordun gün.
<laughs> He, arabanın hatırası çok önemli ya.
Ya başka hatıralar kalsın. Biz yedek anahtarımızı alalım.
<laughs> Tamam bakarız.
Ben emniyet kemerini takıp kısa bir tur atacağım. Şurada bir yuvarlak atacağım.
Tamam.
Aracın kilometresi bu arada 53 binde. Gün mesela arkadaşlar çok kaliteli bir satıcı. Yarı depoyla aracı bize verdi. Biz zaten buna...
BMW de böyleydi hatırlıyorsan.
Evet hatırlıyorum. Sen dip vermiyorsun. Biz zaten bu 2-3 dişi bitirip sıfır noktalarına <laughs> satarız. Gidene kadar biter zaten, arabaya da çok binmeyiz. Fiyatı veren alır yani. O yüzden oralarda satılmış olur büyük ihtimalle.
Tamam.
Bu arabada Harman Kardon olması güzel. Zaten içerisi dar hacim olarak. Yüksek bir ses sistemi dinlediğinde daha iyi hissettiriyordur. Onun haricinde de zaten bir otokoku asmışsın. Şöyle göstereyim. Trafikteydim kızım trip yapma diye. <laughs> Bir şurada dönüyorum ya.
Dön abim.
Hemen çok kısa.
El freni değil ama herhalde. Normalde değil.
Yok yok, çok kısa normal dönüyorum.
<laughs> Tamam.
Tam tur.
Gün araba bizim için okey. Sen zaten arabalarına temiz bakıyorsun.
Tamam. Tabii.
Araban gayet güzel. Pazarlığı senle mi yapalım? Babayla mı?
Pazarlığı zaten konuştuğumuz rakam ortada.
Evet.
Pazarlık payı olduğunu da konuştuk. Hani pazarlığı kimle yapacağım o önemli şu an. Biriniz ölücü, biriniz <laughs> ona göre.
<laughs> Birimiz ölücü, birimiz gömücü yani. Fark eden bir şey yok.
<laughs> Evet.
Kim öldürüyorsa diğeri gömüyor yani. <laughs>
Yani olsun, gömülelim çıkarız onu, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok. Kimle yapalım pazarlığı? Senle bitirelim o zaman ticareti.
Bitirelim, bitirebiliriz, sıkıntı yok abi.
Sen zaten 1.650 dedim, ben sana anahtarı vereyim.
Şöyle olsun inşallah.
İnşallah alırız alırız yani, sıkıntı yok. Ama kaçtan aldığımız önemli.
<laughs> İkiye verelim falan diyor.
Alırken kazanmamız lazım. <laughs> Düz değilim ha.
<laughs>
O zaman sen bu eli uzattıysan ben yakalarım ve bırakmam. Biz düzcüyüz. Çocuk bu aralar çok fazla sıçıyor. Biraz daha cındırmam lazım. Ya maliyetlerimiz yüksek yani, biliyorsun ki.
Tamam. Tamam.
Sen de anlayacaksın ileride. Bebek bezleri çok pahalandı.
Kısmet inşallah, hayırlısıyla.
Aynen. Arabanın sahibinin biraz kafasını karıştırmak önemli.
Evet, fark ettim onu.
Bezden mamadan yürürken sen bu arabayı en son bize kaça bırakacaksın?
Şimdi 650 diye konuştuk. Düzleyelim demiştin.
Evet.
Kırmayacağım. Videoda BMW'ye alakalı güzel pazarlık da yapmıştım.
Evet, sen pazarlık konusunda güzel pazarlık yapıyorsun.
Güzel bir pazarlıktı. Çünkü hani sizi üzmek istemiyorum. Yıllardır da takipçinizim.
Eyvallah.
Yani 15-16 yaşlarından beri.
Allah razı olsun. Eyvallah.
O yüzden sizleri de üzmeden 620 diyelim, 615. 615'e sıkışalım.
Abi o kadar övdü ki ben 1,5 diyecek dedim ya. Çok hayal kırıklığına uğradım şu anda. <laughs>
<laughs>
Düzleyelim düzleyelim diyor sabahtan beri. En azından 1.6 deseydim. 1.620 hiç yakışmadı gün ya.
Allah 1.600 mü diyorsun?
Yakışmadı. Gerekeni yap, şovu yap. Yok 1.600 demiyorum. Sen en azından deseydin ya.
Kaç? Kaç diyorsun sen?
Ben 1,5 diyorum.
1,5. Aa.
Gömüldün galiba şu an.
1.600. <laughs> Şu anda kaldım. 1.600, 1.600'e düşerim yani 1.600 tamam diyebilirim yani.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı.
Zaten oralarda buluşacağımızı biliyorum. 1,5 bu işin ironisiydi. Hani öldürmeyeceğim demem sebebim o. Çünkü arabanın değerini biliyorum.
Hı hı.
Arabanın emsalsiz, güzel, dolu bir araba.
Hı hı.
Burada Yiğit'i de öldürüyoruz. Günü öldürüyoruz ama hakkını da verelim arabasını.
Zaten küçücük bir şey, nereye öldürürüz?
Evet.
<laughs>
Şöyle bir şey yapalım. Ne benim dediğim olsun, ne senin dediğin olsun.
Hı hı.
İkimizin ortası 1.550 hayırlı uğurlu olsun.
1.550 ya. Düzleyelim dedin. Sen kendini tezatlaştın.
Ya ben 1.5'a düzlerdim, zorlardım ama 1.550 emin ol ki iyi oldu.
<laughs> 5.75 75.
550. 550.
Yani çok ısrar ettin, 50 dedin. Ben 6 dedim. Ortada buluşalım diye 50'yi bana koydun. Ben de sana ortada buluşalım diyorum. <laughs> Ben de sana 75'i ortaya koyabilirim. Ve 675.
Vallahi senin güzel hatırına bir şey diyemiyorum. Burada 25 lira az kazanan vallahi eyvallah sağ ol.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Anlaştığımıza çok sevindim.
Gün her ticarette çünkü yaklaşıyor, güzel noktaları buluyor ve arabalarına da iyi bakıyor. Bakımına kadar her şeyini yaptırmış güzel bir satıcı.
Saklamıyorum. Her şey ortada.
Ya gün gibi 10 tane böyle arabasını bize bozduran adam olsa gerçekten bu mesleği sadece dükkanda oturarak yaparsın.
Evet. Altından daha değerlendirsin o zaman.
<laughs> Aynen.
O zaman daha keyifli yani. Bu işte zaten network, çevre önemlidir. Günle de daha önce bir ticaret yaptığımız için tanışıyoruz. O arabadan da güzel paralar kazandık. Bu arabadan da inşallah para kazanırız. Sen de paranın hayrını gör. Yeni arabanda inşallah kazasız belasız kullanırsın.
Amin hepimiz, hepimiz.
Onu da gördük. Sen de bunun parasını aldıktan sonra onu almaya gideceksin. İlanını gösterdin bize.
Yani tabii bugün çarşamba inşallah yani ya bugün perşembe, cuma günü oradayım inşallah yani.
İnşallah yarın alıp gelirsin o zaman.
Hayırlısı diyelim ya. Her şeyin orada da
İnşallah. BMW 1.18 mavi arabasını gördük.
hem de koltuk ısıtmalı 2 yıl sonra satarken belki yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
2 yıl sonrasının infosu da geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Paranın hayrını gör. Bu araba bize hayırlı olsun. Yeni araban sana hayırlı olsun.
Amin. Hepimiz için.
Güzel bir gün, güzel bir ticaret. Sizler de Küçük Burjuvazi kanalını takip etmeyi unutmayın. Yanında sağda solda çıkan Instagram'lardan da bizleri anlık olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Haydarpaşa'dan da zaten güzel bir gemi sesi.
Tabii. Selamı da sana verdi.
Aynen.
Görüşürüz diyor.
<laughs> Geminin korna sesini duyduk.
Kadıköy'den görüşürüz.
Gördün mü o şeyi? Elektrikli tepkimesini gördün mü? Bak. Hani böyle kaldırsam bacaklarını arkaya doğru yaslayacak seni.